Gidecek yoksa bak çabuk ol.
Merhaba arkadaşlar, bugün e, kinetik kumun nasıl yapılacağını öğreneceğiz. Ben İpek Nur. E, malzemeleri tanıtalım. E, balık kumumuz, akvaryum kumu, ondan sonra mısır nişastası, sonra deterjan, sonra su, bu kadar eşyamız, kaşık ve kase.
Akvaryum kumu. Mısır nişastası.
Şimdi ilk önce bunun hepsini döküyoruz değil mi baba?
Evet.
Böyle hepsini döktüm. Bitti bu. Sonra bunu katıyoruz hepsine. Şöyle. Bu da bizim mavişimiz. Değil mi mavişim? Maviş. Kinetik yapıyoruz söyleyeyim sana da.
Şimdi
İyice karıştır İpek Nur'unu.
Tamam anneciğim.
kumla mısır nişastasını karıştırıyoruz.
Kumla mısır nişastasını karıştırıyoruz böyle arkadaşlar. İkisi emene kadar. Tamam, hadi katayım mı artık?
Deterjan içine önce.
Evet. Deterjanımızı içine katıyoruz.
Bulaşık deterjanı.
Bulaşık deterjanı.
Ne kadar katıyoruz?
Az bir miktar yetiyor. Şu kadar.
Biraz daha.
Birazcık daha katıyorsunuz. Bu kadar yeter arkadaşlar.
Yavaş dökmeden.
Baloncuklar çıkıyor.
Karıştır, karıştır onu da.
Sonra karıştırıyoruz. Biraz.
Biraz daha katalım bence.
Katalım. Birazcık daha katalım diyoruz biz. Üç damla yetiyor. Üçer damla.
Tamam.
Üç defa kattık.
İyice karıştır.
Böyle karıştırıyoruz. Bakın şöyle rengi. Sonra azar azar dökün.
Biraz daha dök, biraz daha.
Böyle azar azar döküyorsunuz.
Ben dökeyim istersen sana yardım edeyim.
Annem bana yardım ediyor arkadaşlar. Üstüne annem damlatıyor böyle. Bakın oldu. Olmaya başlıyor. Biraz katılaştı arkadaşlar bakın.
Hı, iyice karıştır.
Eh, zorlanıyorum arkadaşlar karıştırmakta.
Biraz daha.
Elinle ya.
Anne elimle dalayım mı? Ha?
Hayır. Kaşıkla dene tekrar.
Eh, çok zor.
Dur.
Elimle dalayım anneciğim ne olursun. Arkadaşlar annem görüyorsunuz yardım ediyor bana. Anne ağırlaştı değil mi?
Evet. Çok ıslak olmasın.
Biraz daha.
Yoksa başınıza gelecek. Demin yaptık çok su. Hepsi aynı anda kattık.
İlk defa yapıyoruz bugün.
Birazcık zor oldu ilk önce. Şimdi katayım mı anne biraz?
Tam az bir şey kat. Yavaşça. Çok cıvık olunca da olmuyor.
Evet. Diğerini beklettik arkadaşlar mutfakta.
Birazcık daha katayım bence.
Bakalım bir dakika dur.
Anne elimle dalayım, anlarım ben.
Dur.
Şimdi olmak üzere o.
Nişasta sertleştiriyor. Sen biraz daha koy bakalım.
Arkadaşlar sen...
Az bir şey. Ama akıyor yani, bayağı akışkan oldu yani.
Arkadaşlar böyle elde çok yapışıyor. Belki şeyden olabilir boya. Boyalılar da var böyle. Ama bir sade almış.
Bakayım. Akıyor evet.
Kim arkadaşlar? Anne artık kaşığımızı çıkaralım.
Gayet iyi bence şu an. Karıştır bakalım elini.
Bakın elimle daldım.
Elini al şöyle tut biraz. Akıyor mu bakalım.
Şekil ver elinde.
Bak. Daha küçük bir parça al.
Arkadaşlar başar...
Tam belli olmuyor şu an. Biraz küçük bir parça al. Heh.
Şekil ver.
Başarılı yuvarlak yapıyorum arkadaşlar.
Tut bakalım. Tam belli olmuyor şu an. Akışkan oldu ama. Ne yaparsak.
Bakın arkadaşlar ne çabuk akıyor.
Akıyor evet. Gördüğünüz gibi. Elini bir çek. Üzerine düşeceksin. Biraz yavaş da olsa akıyor.
Evet, daha güzel.
Hı hı. Ele de yapışmıyor. Çok fazla.
Evet birazcık yapışıyor ama.
O kadar önemli değil. O normalde de oluyor zaten. Yapabildik herhalde. Ne diyorsun İpek?
Yapabildik anne bence.
Biraz sert tabii.
Evet.
Nişastadan mı? Tabii.
Böyle çok güzel oldu.
Tamam.
Evet.
İstersen vedalaşalım.
Akıyor. Şuraya bakarsan, eğer çekersen şurayı, kendi kendine nasıl gittiğini görürsün.
Bakın şöyle.
Evet.
Bakın benim attığım şey.
Evet, şu an gözüküyor.
Kendini bırakıyor.
Evet. Böyle dalıyor.
Gayet güzel oldu.
Evet.
Evet.
Hepsini alınca bakalım.
İlk, ilk kinetik kumumuz bu kadar olacak.
Oldu. Evet.
Renkli yapmayı deneyeceğiz bakalım. Daha sonraki videolarda.
Evet. Ee, arkadaşlar bu videomu da izlemeyi unutmayın sakın. Belki birazdan yine yapabilirim bir video. Ve görüşürüz arkadaşlar.
Sonraki video.